Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Değerli dostlarım, bugün sizlerle çok güzel bir dua paylaşacağım. Duayı, daha doğrusu paylaşacağım duayı açıklama kısmına yazacağım. Yararlanmak, faydalanmak isteyen kardeşlerim bu duanın adabına ve şartlarına uygun bir şekilde hareket ederek amaçlarına en kısa sürede ulaşmış olacaklardır. Değerli dostlarım, bu açıklama kısmına yazacağım dua genel anlamda birkaç tane, daha doğrusu sır ve vakfa hizmet etmektedir. Örneğin bu duayı okuduğunuz zaman ne olacak? Eğer ki sevdiğiniz tarafından, eşiniz tarafından veya sevdikleriniz tarafından size karşı muhabbetleri çok azsa, bu duaya devam ettiğiniz müddetçe karşı tarafların size olan genel anlamda, yani yerdeki in ve cin tarafından, yerdeki bütün insanlar, ins ve cins tarafından herkesin size karşı muhabbeti ve sevgisi fazlasıyla ziyade olarak artacaktır değerli dostlarım. Ve bu duaya devam ettiğiniz sürece, diyelim ki maddi durumunuz kötü veyahut da çalışıyorsunuz, kazanıyorsunuz ki ve buna çok şahit olduğumuz durumlardan biri, çok duyuyorum. Ben çalışıyorum, çok da iyi bir gelirim var ama gelirimden hiçbir şekilde fayda görmüyorum, bereketi olmuyor, paramı nereye harcadığımı bilmiyorum. Bunu çok duyduğum sözlerden biri olduğu için de yine bu duayı paylaşma gereği duydum. Değerli dostlarım, bu duayı yine paylaştığınız sürece asla fakirlik yüzü görülmez ve kazancınızda o kadar da bereketini fazlasıyla görmüş olacaksınız. Tabii ki eğer bizler kendi kazançlarımızdan değerli dostlarım bereketini göremiyorsak eminim ki bunun da altında bir neden var. Örneğin çoğu insan çalışıyor, aydan aya parasını alıyor ama işini hakkıyla yapmadığı müddetçe ne kadar çok kazanırsa kazansın o paradan hiçbir şekilde hayır görmez. Bir insan az para dahi kazansa, eğer ki o işi hakkıyla yapıyorsa, o işin hakkını veriyorsa, alın teriyle o parayı kazanıyorsa değerli dostlarım, evine de her şeye de o para yetiyor ve bereketi de fazlasıyla artıyor. Bu noktalara dikkat edersek daha çok faydasını görmüş olacağız. Değerli dostlarım ve çoğu kişi de ben ne yaparsam yapayım hep halk içinde, yani hem çevremde, iş yerimde, ailemde, arkadaşlarım arasında, sosyal hayatımda sürekli soğuk olarak görünüyorum diyorlar. Değerli dostlarım, yine bu açıklama kısmına yazacağım duayı o niyetle de okuyabilirsiniz. Peki bu duayı hangi günlerde, hangi saatlerde ve nasıl okumamız gerekiyor? İsterseniz sabah namazından sonra, isterseniz yatsıdan sonra bunu niye okuyoruz? İnsanların bizi rahatsız etmemesi ve duayı okurken mutlaka abdestli bulunmamız gerekiyor. Bu bahsettiğim duayı her gün 112 defa, ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmamak kaydıyla kendinize müsait bir zaman ayırıyorsunuz. O zaman kendiniz ayarlayacaksınız. Hangi zaman veya saat sizin için müsaitse arada dünya kelamı konuşmamak şartıyla ve abdesti bulunmak şartıyla her gün bu duayı 112 defa okumanız gerekiyor değerli dostlarım. Arada dediğim gibi hiçbir şekilde dünya kelamı konuşmamak şartıyla. Bunu hangi niyet için okursanız okuyun, o niyeti mutlaka başta belirtmeniz gerekiyor. Örneğin sevdiğim tarafından muhabbet duyulması içinse o niyetle toplum içinde saygı görmek istiyorum veya herkes tarafından sevilmek istiyorum. O niyetle okuyacaksınız. Ya Rabbi benim fakirliği hayatımdan çıkar, paramı bereket ver diyorsanız o niyetle okuyacaksınız. Ve hangi niyetle okunursa okunsun kesinlikle bu duayla okunan hiçbir dilek reddedilmez. Yeter ki şartlarını yerine getirin. İnşallah okursunuz. Yararını ve faydasını fazlasıyla göreceğinizden eminim ama yeter ki şartlarını yerine getirin. Değerli dostlarım, peki bu duayı ne kadar okuyacağız? Her zaman belirtiyorum, her duayı ortalama olarak 41 gün, onun haricinde ya da 2 ay boyunca okuyun. Eğer ki bu duadan herhangi bir yarar ve fayda görmüyorsanız o zaman farklı bir dua okuyun. Birkaç tane duayı iç içe okumayın. Örneğin muhabbet için bir dua okuyorsanız yanında kariye duası okunmaz. Kariye duasını da okuyorsanız kesinlikle yanında muhabbet duaları okunmaz değerli dostlarım. Birkaç tane de muhabbet duası iç içe okunmaz. Önce bir tanesini okuyorsunuz. Eğer ki ondan bir hayır ve fayda görmüyorsanız farklı bir dua okuyorsunuz. Duaların okuma süreleri de 41 gün ya da 2 ay içerisinde yavaş yavaş etkilerini gösterir. Tabii ki bu sizin kendi inancınıza, itikatınıza ve ihlasınıza. Eğer ki siz olacağına inanırsanız isterseniz küçük bir dua okuyun.
Etkisini görürsünüz. Eğer olmayacağını inanırsanız, içinizde bir şek, bir şüphe, acaba bu dua olur mu, olmaz mı, öyle bir niyetle zaten bir dua okuduğunuz zaman bir değil, isterseniz milyar kere vefk yapın, tılsım yapın, işlem yapın ya da dua okuyun. Ondan sonra salavat okuyun. Ne yaparsanız yapın ama altını çizerek söylüyorum, bir amaç için okunuyorsa hiçbir şekilde bu sizi amacınıza ulaştırmayacak. İsterseniz bu dediklerimi tecrübe edebilirsiniz. Yalnız eğer ki ittikatınız, ihlasınız gerçekten netse, onun olacağına kesinlikle inanıyorsanız, kalbinize herhangi bir şek, bir şüphe yoksa, bu duayı yaptıktan sonra minik bir şey dahi okusanız mutlaka bu sizi amacınıza ulaştırmış olacaktır. Değerli dostlarım, özet geçmek istiyorum. Bahsettiğim duayı açıklama kısmına yazacağım. Her gün belirli bir saati yok. 112 defa okumaya çalışın. Abdestli bir şekilde hangi niyet için okunuyorsa okunsun. Onu niyetin başta mutlaka belirtilmesi gerekiyor. Dua okuma zamanları dediğim gibi siz kendiniz o saatleri kendinize belirtmeniz gerekiyor. Arada dünya kelamı konuşmuyorsunuz. Ondan sonra niyetinizi başta getiriyorsunuz. 41 gün ya da 2 ay boyunca bu duaya devam etmeniz gerekiyor. İnşallah okursunuz, yararını ve faydasını fazlasıyla göreceğinizden eminim. Yeter ki şartlarını yerine getirin. Değerli dostlarım, burada videomu sonlandırırken başka bir videoda tekrardan görüşünceye kadar Allah-u Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.